Zengin olmanın en kısa, en zahmetsiz, en hızlı hem de legal olan yolu hangisidir? Neredeyse yüz yaşındaki bu kitap çok basit şekilde cevabını veriyor. Arkadaş edinmek. Evet, gelecekte fiyatına bakmadan alışveriş yapmanın veya aileni emekli etmenin şimdi ne kadar arkadaş edindiğin ile alakası yokmuş gibi görünebilir. Ama beni bir dinle. Elimdeki diğer kitap bundan seksen yıl sonra anlatılan teknikleri uygulayarak milyonlarca dolar kazanmış Alex Banayan'a ait. dört yıl içinde nasıl deneyimsiz bir üniversite öğrencisinden Warren Buffett, Mark Zuckerberg gibi devlerin ilgisini çekebilecek kadar büyüdüğünü uzun uzun <laughs> anlatıyor. Ama korkma, ben senin zamanını israf etmeyeceğim. Sıkıştırılmış geniş özetlerini bu videoda dört adımda işleyeceğiz. Ama yanlış anlaşılmak istemem. Başarıya giden on bin kilometrelik yolu nasıl bir kilometreyi düşüreceğimizi anlatmıyor bu kitaplar. İlk bin metreyi nasıl daha hızlı gidebiliriz onu anlatıyor. Zengin olmanın en kolay yolu, yani altı yüz sayfanın özeti beş dakika sonra tamamen senin olacak. Hayat, iş, başarı hepsi gece kulübü gibidir. İçeri girmenin her zaman üç yolu vardır. Birinci kapı, insanların yüzde doksan dokuzunun uzayıp giden bir kuyrukta içeri girme umuduyla beklediği ana giriştir. İkinci kapı, milyarderlerin, ünlülerin ve bu işin içine doğmuş insanların geçtiği V I P girişidir. Ama kimsenin size söz etmediği şey her zaman ama her zaman bir üçüncü kapı olduğudur. Sıradan çıkmanız, arka sokağa sapmanız, kapıya yüzlerce kez vurmanız, pencereyi zorlamanız, mutfaktan gizlice girmeniz gereken bir giriş. Ve daima bir yolu vardır. Bütün sistemlerin açığı insanlardır. Eğer onlara istediğini verebilirsen seni her zaman içeriye alırlar. İhtiyacın olanı verirler. Bilmediklerini öğretirler. Bir arkadaş gibi yanında olup daha fazla kar etmen için sana tavsiyeler verirler. Sen daha fazla kazanırken birlikte şampanya patlatırsınız. Ama zaten milyonlarca doları olan, istediği her şeye anında erişimi olan insanların ihtiyacı olan şey nedir ki biz onlara verebilelim? İşte cevabı bu kitap veriyor. Sıfatlar, sayılar, servetler ne kadar büyük olursa olsun değişmeyen tek bir şey vardır. İnsani ihtiyaçlar. Sigmund Freud'a göre insanların en temel iki ihtiyacı vardır. Seks güdüsü ve büyük bir insan olma tutkusu. Amerika'nın ünlü filozoflarından biri olan John Dewey'in ise görüşü biraz daha farklı. Sağlık ve güvenli yaşam, yiyecek, uyku, para ve paranın satın alabileceği şeyler, ölümden sonra hayat, cinsel doyum, çocuklarla birlikte mutluluk ve esenlik, önemli biri olma tutkusu. Tam şu anda çok önemli bir şey yakalamış olmanız lazım. Önemli biri olma tutkusunu biz neden ve nasıl kullanabiliriz? Eğer milyon dolarlık detayı yakalayamadıysanız lütfen geriye sarın, birazcık daha dikkatli düşünün. Seks, para, çocuklar, yiyecek hepsi rasyonel olarak doyurulabilecek şeyler. Ama büyük bir insan olma tutkusu rasyonel değil.
Doyurulabilir değil. Herkes her zaman daha fazlasına ihtiyaç duyar. Biz de diğer insanlarla bu şekilde arkadaş olacağız. Bizi sevmelerini bu ilke sayesinde sağlayacağız. Temelleri harika bir şekilde anladığımızı düşünüyorum. Şimdi yokuş aşağı neler yapmamız gerektiğini anlatacak bu kitap. Bir insanın konuşurken en çok keyif aldığı konu nedir? Üzerine konuşurken zamanın nasıl geçtiğini bilemez. Anlatırken en ufak detayları bile onu cezbeder. Gölgede kalmış en ufak detaylarını bile anlatmak ister. Sohbet bitip ayrıldığınızda keşke bir daha gelse, bir daha dinlese diye içi içini yer. Cevap tabii ki kendisi. Yüksek değerli insanlarla arkadaş olabilmek için kendinizle ilgili, hayallerinizle ilgili, geçmişinizle ilgili vaaz vermeniz işe yaramaz. Bir örnek vereyim. Diyelim eski milletvekillerinden biriyle kontak kurmak istiyorsun. Yapman gereken sadece iki şey var. Yaptığı ateşli bir konuşmayı bul, ona kanal fark etmeksizin şu mesajı ilet. iki bin on iki Kasım'da yaptığınız konuşmayı tüylerim diken diken dinledim. Meclisteki buz kesmiş havayı iliklerime kadar hissettim. Çok uzun zamanlık birikim ve deneyimin karşılığı olduğu her açıdan çok belli. Bu konu hakkında bana tavsiye edebileceğiniz kitaplar var mı? Tabii bu örnek çok kısa ve yavan kaldı ama fikri anladın sen. İlişki kurduğunuz insanların sizi onaylamasını beklersiniz. Gerçek değerinizin anlaşılmasını istersiniz. Kendi küçük dünyanızda önemli olduğunuzu hissetmek sizin için önemlidir. Duymak istediğiniz şey ucuz yapmacık yağcılık değil, gerçek bir övgüdür. Dostlarınızın ve iş arkadaşlarınızın Charles Schwab'ın dediği gibi beğenide içten, övgüde cömert olmalarını istersiniz. Hepimiz bunu isteriz. Söylediklerinizde içten olmak kilit değer taşıyor. Çünkü eğer karşınızdaki kişi aptal değilse gerçekten neyi kastedip kastetmediğinizi anlayacaktır. Kişisel olarak konuşmaya başlamadan önce kendime bu adamın hayran olabileceğim özellikleri neler? Bu adam bana neler öğretebilir? Diye kendi kendime soruyorum. Yani benim işimi <laughs> gördü. Diyelim sen on yıldır model gemiler yapıyorsun. Bütün gecelerin, hafta sonların sadece model gemiler yapmakla geçiyor. Araştırma yapıyorsun, diğer model yapanlarla sohbet ediyorsun. Onlar sana, sen onlara yardım ediyorsun. Yani anlayacağın hayatın boyunca sadece model gemi yap deseler eyvallah dersin. Şimdi aynı durum içinde farklı bir zamanı hayal edelim. Eğer birisi seninle muhabbet etmek istediği zaman konuyu pazarlamadan açarsa kulak ucuyla dinlersin ve yuvarlak cevaplar verirsin. Muhtemelen bir iki dakika sonra telefona dalmış olursun. Ama eğer karşındaki kişi daha önceden senin ilgi alanını öğrenmiş ve konuyu gemi maketlerinden açarsa o zaman susmadan konuşursun. Ona geçen gece ne yaptığını anlatırsın. Yarın gelecek maket siparişinden bahsedersin. Say sayabildiğin kadar. Aynı şekilde bizim amacımız da karşımızdaki kişinin ilgilendiği konular hakkında konuşmak. Ona daha fazla anlatması için cesaret vermek. Böylece konuşma bittiğinde keşke bir daha gelse, bir daha anlatsam diye içi içini yer. İki kitabında anlattığı şeyler ancak içtenlikle uygulanabilirse işlevseldir. Yapmacık olan bir kişiyi herkes daha ilk kelimesinden anlar. Birkaç cümle kurduğunda odadaki herkes ondan soğumuştur bile. İçten olabilmek için yapman gereken tek şey konuşmadan önce yirmi saniye sessiz kalıp kendine iki soru sormak. Bu adamın benim hayran olabileceğim özellikleri neler? Bu adam bana neler öğretebilir?